Gazeteci Gökdemir iktidarın EYT planını anlattı. BirGün gazetesi Ankara temsilcisi Nurcan Gökdemir, iktidarın seçim öncesi ekonomik konularda vaatlerde bulunacağını söyledi. Gökdemir, tekrar EYT'yi gündeme getirecekler, 3600 ek göstergeyi gündeme getirecekler, emekli maaşlarını iyileştirecekler dedi. BirGün gazetesi Ankara temsilcisi Nurcan Gökdemir, Halk TV'deki Sözüm Var programında siyaset gündemini değerlendirdi. Gökdemir'in tam açıklaması şöyle. Baskın seçim, erken seçim beklemiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan kendisini güçlü gördüğünde seçime gidecektir. Bunun için de öncelikle ekonomiyi çözmesi gerekiyor. Sahadan gelen, milletvekillerinden, parti yöneticilerinden gelen raporlarda ekonominin öne çıktığını görüyoruz. Erdoğan'ın yeniden iktidar gücünü elde edebilmesinin tek yolunun, ki bunların da inandırıcılığı var mı artık çok emin değilim. Hatırlıyorsunuz, yerel seçimlerden önce EYT'lilerle ilgili çok kesin sözler verildi. Bunlar yerine getirilmedi. Şöyle yapacaklarını düşünüyorum. Tekrar EYT'yi gündeme getirecekler, 3600 ek göstergeyi gündeme getirecekler, emekli maaşlarını iyileştirecekler. Bir hatırlatma yapayım. Cumhurbaşkanı son asgari ücret belirlenirken çarpıcı bir itirafta bulundu. Her şeyi şimdi veremeyiz, seneye seçim var dedi. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.